Evet, selamun aleyküm.
Merhaba. Kış geldi ya resmen.
Aynen. Şu çiçeklerimiz bayağı su olmuş. Onları bu tarafa aldım. Çamaşırları astım.
Şimdi Nisan yağmuru biriktireceğiz. Şu kova dolar zaten. Akşam unuttuk.
Evet.
Karanlık diye çıkmadık bir de.
Tam şu aşağıya doğru koysak.
Bilirsiniz Nisan yağmuru bütün ev halkına yıkandığı suyun içine karıştırdığın zaman bereket, bolluk diye söylenir. Yani eskiden öyle duyardım. O yüzden şu anda Nisan yağmuru balkona pek sığmıyor.
Instagram'da Instagram'da birkaç fenomen takip ettim. Onlar da yapıyor.
He.
Hı hı. Bir dakika. Al sütünü aç anneciğim. Evet. İnebilirsin anneciğim. Tam örteceğim üstünü.
Aşağıya ortaya bırakayım da güzel temiz su da olsun.
Tut bunu. Bayağı şu anda yağmur yağıyor zaten.
Şöyle bırakayım kızım.
Tam oraya denk geliyor anne.
He tamam. Oradan da olsun.
Aynen.
Bayağı serinlemiş ama ya. Kış gelmiş.
Çiçeklere baksana.
Ay çiçeklere bakasım da gelmiyor.
<laughs> Yok yok bak dedim.
İsmail'de. Ha?
Bak anlamında demedim.
He.
Uzaktan bak dedim.
Uzaktan bakıyorum çiçekler güzel. Çiçekler nasılsınız, iyi misiniz? Şu soğana bakayım ya, merak ettim.
Bak bak.
Patlak vermedi. Niye o?
Ne bileyim ben anlamadım.
Şimdiye kadar çoğalması
Biraz uzamış sanki.
ikiye bölünmüş biri. Öbürüne hiçbir şey olmamış.
Geldim.
<laughs> Çok istiyoruz ya olmasını. O yüzden.
Merhaba babaanne.
Merhaba, üşü üşü dışarıya çık.
Hasta olacaksın sadece.
Soğuk hava.
Anladın mı anneciğim?
Resmen kış geldi geriye ya.
Evet.
Babaanne.
He.
Aa.
At. At.
Baykuş kız kırılır ama.
Atamam.
At at at.
Atma.
Bir şey olmaz.
Hadi at babaannenin eline tutsun o da. Hop 1, 2, 3.
Ay, İnşallah kırılmamıştır.
Aa.
Evet.
İyi kırılmadı. Evet kırılan bir şeymiş.
Babaanne.
Atılmaz.
Ben dedim size atmayın dedim.
Ben de at dedim. Yakalarım diye ama yakalayamadım.
Babaanne.
Sen ıslanacak, kolların ıslandı. Şöyle durur musun?
Geleyim yukarıya da senin ortadaki yatağı kaldıralım. Sehpamızı koyalım.
Evet, sehpamız ıslanmış. Onu sehpamızı
Sonra yemek nasıl yiyeceğiz akşama?
Babaanne.
silelim, alalım içeri.
Babaanne de tipim uyamı.
Bak ıslandım.
Gel gel Sare, üşüyeceksin anneciğim.
Esra bak burada birikmiş. Nisan yağmuru çok.
Onlar pis ama anne.
Ha,
Buraları falan yıkarsın anne onunla.
onlar
Babaanne.
Çiçekleri sularlar.
ay nasıl yağmur fazlalaştı.
Aynen. Baksana rüzgar gülü de dönüyor Sare.
Ay. Ay sehpamızı alacağız hepsini.
Sehpa anne orada bez var ha.
Nerede?
Orada. Şeyde de var.
Nerede? Bu sehpayı oradaki bezle silemem.
Büyük bezle sileriz.
Yok yok o şey mutfak beziyle sileceğiz bunu.
Anne.
Tamam, olur olur.
He.
Getireyim kuru bez sana.
<laughs> Yok. Alırım ben şeyi mutfaktan.
Aslında aşağı inmişken şeyi alsaydın keşke, merdiveni.
He, oldu.
<laughs> Sen taşıyorsun ya.
<laughs> Şunları kaldıralım, gösterebilirsin burayı.
Bizim evin halleri şey kapatsana anne.
Dur bir dakika. Evi ne yapmış?
Bizim evin halleri.
Kocaman yatağını bırakıyor. Buraya yere çadır kuruyor yastıklarla.
Aynen.
Çadırı vardı bu çocuğun daha önce. Ona değil de böyle yastık istiyor.
Sevmiyor. O yüzden çadırı kayboldu. Hadi gel içeri, soğuk. Ayıcıya bastın.
Uy, hoş.
Ben daha yeni topladım burayı.
Toplasan ne olacak? O indiriyor yastıkları.
Yatağı falan topladım.
Şey yapıyor.
Annem uyuyordu orada. Sare'ye krep yaptım.
Ya hadi krepini ye.
Krebini yedi.
Bitirmemişsin.
Yedi yedi. 1,5 tane yedi.
Aa iyi.
Yemedim.
Yemedi. Şey yapalım ya.
Artık
Sehpamızı.
Annem kapıyı kapatsana alana kadar.
Ay bence de dondum. Buraya mı attın kızım? Şeyini.
Sare işi bu.
Montunu. Soğuk hava.
Burayı ben topladım sabah.
Evet, sonunda size de
Dondum ya resmen.
Ben de dondum, ben de dondum.
Nisan yağmurları bereket
<laughs>
Ben dondum.
getirsin.
Anne,
Amin, amin.
Herkesin evine.
anne, anne, ben donuyorum.
Berekettir Nisan yağmuru.
Bir tane kova yapacağız. Herkes onunla yıkanacak. Yani yıkanan suya karıştırabiliyor musun?
Hı hı, aynen.
Ve sonra soğuk oluyormuş.
Berekettir Nisan yağmuru. Şeylere de, bitkilere de bereket verir.
Aynen.
İnsanlara bereket verir. İyidir yani. Şu sehpamı sileyim.
Babaanne, babaanne
Efendim yavrum.
Ben su getireyim sehpa sana.
dondum galiba. Var çıktı sen bana ta.
Gel sen geri kal.
Mutfağı da ben toplamıştım. Nasıl yağmış ya?
Evet anne, yağmur yağıyor.
Çamaşırları bu tarafa doğru aldım.
İçeriye doğru da yine de kurumaz.
Anne, şu anda
Aynen.
Ama olsun.
bir şey söyleyeceğim.
Olsun, nemini alsın en azından.
He.
Anne.
Alırız kurulmuş tabii.
Evet, biliyor musunuz? Sare benim kulağıma bir şey...
Bunları içeriye alacağız. Misafir gelince açma kapalı şey.
Anne. Anne, Sare benim kulağıma bir şey söyledi.
Ne söyledi?
Yağmur yağıyormuş, biliyor musun?
Aa.
Ama çok.
Ay koydum kovanın üstüne sıkacaktım.
<laughs> Güzel.
Komik.
Ah.
Anne.
Masayı sildiğimiz suyla da yıkanırdı.
<laughs> Vallahi.
Ay.
O da Nisan yağmuru.
Ay. Boş bulundum bir anda. Bunu birlikte içeriye alacağız.
Tamam, bir dakika. Sabah Yunus çıkarken eti kavurduk. Onu poşete koydum. Bir de nohutu da koydum. O yüzden böyle burayı yıkadık.
Merdiven.
Ha. Bizim kim o?
Bu bizimdi.
Bizim mi?
Bu değil mi?
Ha. Ben hiç bilmiyorum. Bizim merdiven var mı yok mu?
Bizim değil herhalde ya. Bizimki böyle değildi.
Bizim hiç merdiven olmadı ki.
He?
Bizim hiç <laughs> merdiven olmadı ki.
Olur mu? Var ki. Ay, ipleri abim vermişti.
Ha, bilmiyorum ki.
Tabii. Ama bu değil. Bizim değil.
Babaanne, o senin boyunu çok kısa deliyor.
Ne biliyor? Bunu nasıl kapatacağım şimdi?
Anne. <laughs> Nasıl açtın?
Ne bileyim ben nasıl.
Babaanne anladın mı? O senin boyunu tuttu da deliyor.
Arkadan herhalde şey yapacaksın anne.
Kızım bu.
Arka şeyinden.
Eski.
Neyse, oldu.
Ha, bu eski usul ya. Bu zaten çok pismiş ya, baksana.
Şey yapmışlar, inşaat şeyi.
Ha.
Fark ettin mi?
Bizimkinin ayağı dökülüyordu biraz. Alın vardı.
Bir sarıyı çıkaracaksın mecburen.
Aynısı ayağı kırıktı biraz.
Ha.
Çürümüştü yani, kırık dediğim.
Almak lazım aslında da. Hiç de almadık. Çiçeklerimizi de içeri aldık. Bayağı ıslanmış. Altlarını falan döktüm fazla suyunu sabah. Çamaşır asarken. Otur anne, otur. Yağmur da şiddetli yağınca bu tarafa doğru yağıyor. O yüzden mecburen her şeyi bu tarafa asmamız gerekiyor. Deyip geriye. Sare'nin odasındaki perde asılmamıştı. Ben ütülemiştim. Onu asacağız. Baksana anne, gece bayağı yağmış.
Ne?
Evet, bu benim merdiven
Yerler nasıl ıslak.
Ha, çok.
babaanne.
Ne oldu kızım?
Bu bizim merdiven.
Rüzgarla birlikte.
Bu bizim merdiven ya.
Ne? Ha, bizim merdiven. Evet yavrum. Ay heyecanlandı. Bizim merdiven. Yazın da getirmiştik çünkü bunu.
Yerim senin ağzını ya.
Evet, bu bizim merdiven ya.
Ha?
Tamam, içeri geçelim.
Renkli.
Hadi girelim şimdi.
Üşüyeceğim.
Renkli o.
Ha?
Sen biliyorsun hangi renk olduğunu.
Sarı tabii ki.
Evet.
Tabii ki sarı. Örtüyüm kız, çok soğuk dışarısı.
Ya ben üşüdüm, dondum.
Ay bu havada bana merdiven getirttiniz. Ben sevmem soğuğu.
Bizim ev sıcak
Babaanneciğim.
Ay.
çok şükür.
O zaten bizim merdiven. Çocuk merdiven bizimdi.
Gel.
Perdeyi asacağız.
Oturacaksan otur. Ay tavanlar yüksek ya, boyumuz yetişmiyor.
Babaanne.
Benim boyum hiç yetişmiyor.
Babaanne.
Senin boyun gene uzun anne.
Bizim merdiven bizim değildi.
Evet doğru.
Büyük merdiven bizimdi.
Doğru.
Ama ismi de renk çalıydı.
Ha, hadi gidebilirsin. Sütünü mü içiyorsun?
Hadi sen cipsini ye anneciğim.
Cipsini mi yiyorsun kuzum?
Babaanneciğim baksana limon çiçeği zaten.
Ha, çok merak ettiydim limonu ben bugün.
Ben donuyorum.
Donarsın tabii.
Donuyor, bu da üşüdü. Kazak giydir buna.
Yelek giydireyim mi üstüne?
Giydir annem.
Yelek giydiririm anneciğim üstüne.
Ne yaptım? Mercimeğimi güzelce haşladım. Bayağı da güzel haşlanmış yani. Mercimek çorbası yapacağım ya bugün.
Yeşil mercimek çorbası.
Ha. Vallahi bugün kimse aşağıya yukarıya çıkamaz. Bir çorba, mercimek çorbası.
Bir de kahvaltılık yeter.
Kahvaltılık yapacağız. Tamam, evde de malzeme yok şimdi bugünlük.
Yani.
İdare edeceğiz kahvaltıyla.
Yağmurda nasıl gideceğim?
Ne?
Giderim, pide almaya giderim de yemek boş ver bugün.
Markete inmek için bir daha oraya yürüyeceğim de hava soğuk, buz
Bugüne gerek yok. Bugün de kahvaltı yaparız, ne olacak?
10 derece düşük hava.
Her gün yemek yapacak diye bir kaydı yok.
Tabii canım.
Bir çorbamızı yaparım ben sıcak yoğurtlu. Mercimek çorbasını. Erişteyi de diyorum azıcık bir hamur yapayım. Şöyle azıcık kesiyorum ben hemen. Hamur.
Olur.
Şey yapıyordum, rahmetli oldu mu bilmiyorum, Mala Hanım vardı. O çok severdi bunu. Evde erişte olmazdı. Sevim derdi bak böyle yapacaksın. Azıcık bir hamur yoğurturdu bana, çok az.
Ne olacak? Kes kes koy.
Onu doğrardım. Mala Hanım dedim, evine giderdim işte, ona baktım çok yaşlanmıştı. Terzi Malat sosyetenin.
Neredeydi anne?
Boğaz konaklarındaydı ya.
Hem şey yukarıda.
Konaklar.
Anladım. Boğaz gören mi?
He? Boğaz gören. Boğaz gören'de oturuyordu bir zamanlar. Rahmetli olmuştur o. Buranın değil ki. Yanlış yere koyuyordum.
Buzdolabının arkasına koyuyordu.
<laughs> Soğusun iyice de bu. Ondan sonra bunu yaparım. Acelemiz yok, daha erken.
Daha çok.
Perdeyi takalım.
Aynen.
Bununla şey yaptın herhalde kıza.
Evet, Sare'ye krep yaptık. Yedi.
Ha, şu musluğun altına sabunlarız onu.
1,5 tanecik krep yedi.
Ha. Bunlar Sare'nin mi?
Beraber
Şöyle şeye koyalım. Sare'nin krepini poşete.
beraber sardık. Ay sardık diyorum.
Yaptınız.
Çırptık.
İyi yaptınız.
Yumurtamız yoktu. Yumurtasız yaptık ama sevdi.
Yumurta yok işte. Olsun ya. Ne yapacağız?
Yumurtalık şu anda zaten işimiz yok.
Yok işimiz yok kızım. Şunu kapağı koyalım. Ne yapayım? Şimdi gidip de bir şey
Yok yok, hiç gerek yok anne.
yok ya.
Zaten bir şey yiyemiyoruz. O iki lokma bir şey yiyorsun.
Kahvaltı yaparız bugün de.
Domates salatalık koyarız. Peynir, zeytin ne olacak Allah da.
Ha, bugün de bir çorbayla idare ederiz.
Yani. Kahvaltıklarımız bitsin.
Kahvaltılıkla. Eskiden kahvaltılık yapardık.
Kahvaltıklarımız bitsin.
Çok mutlu olurduk. Yemeğe...
Kahvaltıklarımız bitsin.
<laughs> Ay.
Onları yıkadım bir katta.
Az. Şunu birini kaldırmak lazım. Fazlalık yapıyor herhalde.
Evet. Birisini buzdolabına koyuyorsun ya.
Bir tane yeter. Ha, şunu buzdolabına koyalım. Doğru.
O yüzden.
Suyumuz da bitmiş kız. Az var.
Sipariş veririz.
Verme sipariş. Bende para yok.
Tamam. Ben
Var mı sende para?
20 liram vardı. Kaç para olduğunu bilmiyorum.
Çok az kalmış ama yani var da pide parası var.
Olsun.
Sare'nin kumbarasından çalar. <laughs>
Olsun.
Tam çıktı kız. Veririm ben sipariş.
Tam çıkmadı, yetmez.
Ne tam çıktı derken?
<laughs>
Akşama yetmez yani. Zaten sahurda 3 bardak su içiyorum.
Yetmez. Yani sahurda ben kaç dünyayı su içiyorum. Ben normalde hayatta oruçlu olmasam ağzıma bir yudum su içip koymuyorum. Normal hayatta.
Veririm ben sipariş.
Evet, su şart. Ben de pideyi alırım. Bugün öyle idare ederiz.
Aynen.
Bugün ayın kaçı?
19'u.
Ha, idare ederiz bugün ya, ne yapalım, Allah büyük.
18'i mi? 19'u mu? Bugün bakalım kaçı? Bugün 18'iymiş.
18, 19, 20, 21. Allah büyük.
Aynen.
Şunun içini iyice sabunlayayım. Öyle çorbamı yapayım.
Sabah kalktık. Yunus'un şeylerini koyduk Sare'yle.
Ne?
Nohutla kuru soğan eti kavurmuştum ya.
Nohutlarını. Olsun. Olsun.
Soğanı buzdolabı poşetine, diğerini de diğer poşete.
Değil mi?
Sonra senin büyük çantaya. Senin çanta işe yaradı.
Yaramaz mı? Ben diyorum ya zaten Emre diyorum. Güzel değil mi diyorum. İyi beğendin değil mi diyor.
Şimdi otobüste gittiğimiz için otobüsün arası oluyor ya.
<laughs> He.
Oraya koyuyoruz.
Allah.
Şimdi okullar açıldı.
Ne?
Kalabalık olur.
Olsun. Olsun, olsun.
Babasına diyor ki sabah. Baba diyor benim bu scooter'ım diyor kırılmış diyor.
He.
Sen bana diyor sabah diyor bunu. Sen bana diyor yenisini alırsın diyor.
He he. Yan taraftan komşu vermişti de.
Aynen.
Geçen sene kapıda plastik scooter.
Çok sağlam.
Olsun, bu sene geçen sene öyle nefsini körledi. Bu sene de düşüyor. Biraz büyüdüğü için ondan plastik.
O şey şu an plastik ya sağlam değil çok.
He.
Hanımefendi scooter istiyor babasından.
Oo, her şeyi öğreniyorlar canım.
Sabah sabah. 6.30'da kalktı. Ondan sonra uyuduk.
Her şeyi öğreniyorlar maşallah.
Bir de scooter diyor. Kızım ne diyorsun diyor.
Ya. Heh, ya ben beceremem skuturu.
Scooter diyor. Değil mi anne?
Onlar iyi biliyorlar skuturu.
Bilmez mi?
İyi biliyorlar vallahi, iyi biliyorlar.
Dedim şu anda paramız yok. Doğum günü gelince paramız olunca alırız dedim. Öyle şey Sare şey yapmıyor biliyorsun anne.
Daha
Yok alalım da, yok şey yapalım da.
bilmiyorum huyundan mı, yaşından mı daha tutturma yok şu anda. Ama bir yaşları var onların, bir tutturma yaşları var.
Bilmiyorum. Kaç yaş bilmiyorum ama.
Emine'nin çocuklarından biliyorum.
Her çocuk bir oluyor mu hiç bilmiyorum.
He. Yeter bu kadar hamur. Ama bir var yani bir tutturma yaşları.
Belki de hiç olmayacak.
Ha, olmasın aman olmasın. Keşke olmasın.
Belki o huyu bana çekmiştir. <laughs>
Mesela Emine'de vardı tutturma huyu. Emre'de yoktu.
İşte diyorum ya her yani.
Ben de iki tane çocuk büyüttüm. Ay birinde oluyor, birinde olmuyor Esra.
Tabii canım.
Belli oluyor ya çocuklarda. Herkes değişik oluyor.
Herkesin şeyi farklı oluyor.
Ha, tabii.
Her çocuk tabii ki bir olmuyor. Bazı çocuklar oluyor çok yaramaz. Bazı çocuklar oluyor çok sakin.
Yani. Yani.
Emine ablamla Yunus'un çocukluğu bayağı hararetli geçmiş.
Canım iyilerdi. Onlar ikiz gibi koşturuyorlardı. <laughs> Başlarında baba yok, anne yok. Öyle diyorum. Anne işte.
Biri evi yakmış, biri cam kesmiş, bir şeyler bir şeyler bayağı.
Tabii canım başlarında. Diyorum ya.
Ablam maşallah erkek gibiymiş.
<laughs>
<laughs> Okulda.
Orada zaten lisede miydi? Tabii liseydi. Kasımpaşa Lisesi'ydi. Müdür çağırdı ya. Sen ne dövüyorsun erkek çocuğunu?
Değil mi?
Yani gereksiz. <laughs> Oluyor ama oluyor, yaşanıyor.
Yaşanıyor canım.
Heh.
Hani ne oldum demeyeceksin diyor ya, başına gelmeyen bilmiyor yani.
Yok, çocuk büyüten bilir onları, yaşamıştır kızlarında, oğullarında.
Aynen.
Her şey oluyor insanoğlunun başına, her şey geliyor.
Aynen.
O yüzden hiçbir kızı çocuğunu öyle yaramazmış, asiymiş ayıplamam. Çok asi değildi benimkiler Allah'ta. Yoksa nasıl gücümüz yeterdi?
Şu anda sakin mesela. Bugün sakin.
Benim çocuklarımı oturttururdum ufaklığı. Bir bebek gibi. Sesi bile çıkmazdı. Bağırmayı bırak Emine'nin.
Değil mi? Kaç yaşında?
İşte Sare'nin yaşlarında.
Hmm.
Köşeyi oturttur.
Ya bir yere gitsek evet öyle.
He.
Ama kendi ev olduğu için şey. Mesela misafir gelince hiç öyle yaramazlığı yoktur.
He.
Geldi misafir, sen de biliyorsun anne. Nasıl eğlendiler.
He. Evet, ilk defa şaşırdım. Çabuk kaynaştım misafirle.
Mesela bir yere gideriz. Hatta videolarda da görmüşlerdir. Bir yere gideriz hiç ses çıkmaz.
Evet.
Çocuk olduğu ortama katılır. İşte şey yapar.
Yani oluyor, oluyor. Şimdi ben bunu ne yapacağım diye bakıyorsun.
Hırçınlığı olmuyor yani.
Buradaki şey nerede?
Neyi?
Ben burada. Şurayı kuru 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 kurulamam lazım, ıslak.
Şuraya da çöpü de atacağım birazdan. Şuraya da havlunuz yok mu diye soranlar olmuştu. Tabii ki de havlumuz var. Ben hatta çeyizimden yeni havlular çıkardım. Bunlar da annemin el emeği.
Ya havlu var. Havlu çok da asacak yer yok.
Bak bunlar annemin el emeği göz şeyleri yani. O zaman
Annesinin yani, benim değil, ben anlamam o işlerde.
annem çok sever böyle şey.
Anne, babaanne boyuncağı Babam tutuldu.
Hangi
He.
Anne benim oyuncak istiyorum.
oyuncaklarda?
Yeni oyuncak istiyorsun. Az önce şey yaptık ya hemen. Tamam anneciğim, paramız olunca alacağız, tamam mı aşkım?
Tamam anne ama benim param yok.
Ha senin paran yok mu anneciğim?
Ha, yok mu senin paran?
Babam.
Paran olunca gel kızım.
Aa.
<laughs>
<laughs> Ay güzel söyledi. Benim param yok ki diyor çocuk.
Annem bayağı şey çeyize.
Ay burayı kurutamadım.
Ben artık üşümedim.
Ha çıkar o zaman.
Tamam çıkar anne.
Anne sen tutar.
Ay Esra bunun hiçbiri kurumamış. Üşümüyor musun? Isındı benim kızım, ısındı. Ne yapacağım bunu? Şöyle kesip şey yapacağım ya. Azıcık açacağım. Çok değil. Azıcık kalın olsun.
Yapma anneciğim. Fotoğrafı atar mısın?
Babaanne.
O fotoğraf.
Ay derler ya, demokraside çareler tükenmez.
Babaanne.
Aa senin bebeklik resmin gördüm.
Bakayım. Bakabilir miyim ona, bir gösterelim.
Bir Esra beni göster istersen.
Anne da.
Ha.
Şöyle şöyle kesiyorum.
Anne şimdi var, şimdi var.
Erişte gibi. Böyle yapıyormuşum. Daha düzgün de kesebiliyorum. Şimdi gözümü de takmadım öylesine.
Söyleseydin getirdik, keserdik.
Aman boşver.
Düz keserdik.
Şöyle ikiye böldüm. Dur. Ay bismillahirrahmanirrahim. Şu Kur'an'ı da burada unutmuşum.
İyi saat şimdi.
Yapışmasın diye unluyorsun.
Evet. Bu kadar.
Anne.
Bunu erişte diye
Baba.
Biri arıyor şu anda.
atıyorum.
Anneciğim babaannenin telefonu getir aşk.
Dur ben bakayım. Dur dakikası bitmiştir.
Evet.
Ben artık üşümedim. Şimdi hiç olmadı.
He.
Ne
O şimdi gel.
Daha önce de yapabilirdim.
yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Niye öyle yaptım? Ben gözüm zor görüyorum.
Ne yapıyorsunuz?
Anne gözlüğünü getir. Gözlüğünü.
Gözlük mü takacağım şimdi? Ne yapıyorum biliyor musun? Erişte yapıyorum. Bak babaanne erişte kesiyor sana. Bak.
Hamurdan yiyeriz anneciğim, tamam mı?
Her şeye atarız.
Tencereye.
Mercimeğe.
Pişecek.
Tencereye.
He. Sade mi yapayım, yoğurtlu mu yapayım mesela?
Bence sade yap.
Tamam, bu sefer sade yapayım.
Ben de yok.
Salçalı ya da.
Tamam, salçalı işte, sade dedim.
Yok.
Canımız öyle çekti bence.
He. Naneyle.
Çarşılı olsun.
Tamam, bu oldu. Bu yeter ona. Oo.
Yeter canım, ne olacak?
Ben de yok olsun.
Bu kadarcık şeye.
Diyorum ya, demokraside çareler tükenmiyor. Evden uydur gitsin.
Aynen.
Ay.
Babaanne bunlar ne?
Bu hamur oldu şimdi.
Bu hamur oldu şimdi.
Erişte makarna olacak.
He, şöyle kalsın bir yarım saat.
Babaannenin makarna kesti.
He.
Makarna değil.
Ne?
Onlar makarnadan tatlı olursun ve sonra tatlı olursun ve makarna olurlar.
Başka ne olsun? He.
Sana makarna yapayım mı bugün?
Tatlı olursun, makarna olur.
Evet, bugün sen ne istiyorsun kızım?
Tatlı.
Ne istiyorsun? Söyle bakalım benden.
Bunlar ne?
Makarna ister misin?
Ne istersin bugün?
Zaten
Şu anda karnı tok da.
Gerçek makarna diyor, kesmesin diyor, duydun mu?
Anne bak o biliyor ya nerede olduğunu.
He. Makarnayı alıyor.
Makarna yok.
Var var.
Var var üst katında.
Şimdi ben bulacağım anneciğim. Oraları elleme sen şimdi aşkım.
Hadi.
Aç orada değil, orada değil. Bak bak ben sana göstereyim. Burada altta o balığı alma. Bırak, midem ağrıyor. Vallahi midem sıkışıyor bazen.
Ne oldu?
Bazen mideme böyle geliyorlar.
Tamam, alabilirsin.
Altta altta. Oraya parmağı bak bak nerede? Ben görüyorum bak. Bak burada makarnayı ben görüyorum. Sen niye görmüyorsun? Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ben biraz midemi dinlendireyim. Şöyle biraz sıkıştırayım.
Annemin midesi sıkışmış.